Gitti. Güneşe tutulan kardelen gibi yandı haresiyle, eridi bitti. Güneş mi bulutun ardına girdi? Gelirim demişti, gelmedi gitti. Gelirim demişti. Tutuştu narına, yanar yüreğim. Dürbünüm yok, uzakları göreyim. Ne zamandır yar yolunu gözlerim. Dönerim demişti, dönmedi gitti. Dönerim demişti. Seni seviyorum derdi her zaman. Ne of dedi, ne ah dedi, ne aman. Sadakati tamdı, vuslatı yaman. Uğruna can kurban der idi gitti. Uğruna can kurban der idi gitti. Ruhuma gecenin karası düştü. Gönlüme hüzünler, dertler üşüştü. Cefayı sefaya kattı, bölüştü. Gözümdeki ışık feridi gitti. Gözümdeki ışık feridi gitti. Bakışıyla canıma can katardı. Gülüşüyle kederimi yutardı. Sevmek ne ki ilahım der tapardı. Sevdaya adanmış eridi gitti. Sevdaya adanmış eridi gitti. Bekledim yolunu gelir diyerek, bazı ağlayarak, bazı gülerek. Anlamadım. Yalanmış sevmek sevilmek.